Merhaba, LÖSEV Lösemili Çocuklar Sağlık ve Eğitim Vakfı'ndan arıyorum.
Kurban ayına özel bağışçılarımızın desteğiyle sizlere 50.000 TL'lik nakdi yardım desteği uygun görüldü.
Evet. Ciddi misiniz?
Evet.
Şaka mı yapıyorsunuz?
<laughs>
Ya çok teşekkür ederim.
Gerçekten bir de Muhammed'in ücretli ilaçları vardı. Onu alacaktık. Gerçekten çok iyi oldu. Hiçbir yerden görmediğim desteği sizlerden gördüm yani.
Çok teşekkür ediyorum. Ya inanın konuşamıyorum şu an.
Yemin ederim Hızır gibi yetiştiniz.
İlaç gibi geldi, ilaç gibi yani.
Hemen kendime bir tane buzdolabı alacağım.
Siz iyi ki de varsınız, bir şey demiyorum. Allah razı olsun.